Kenya'nın en uzun nehri Tana ışıltılar saçıyor. Bin kilometre uzunluğundaki bu nehir insanlar ve hayvanlar için bir yaşam kaynağı. Ancak nehrin bazı bölümlerinde yalnızca taşlar ve kuru toprak kalmış. Bir hidroelektrik santralinin operatörleri nehri birkaç kilometre boyunca bir sonraki baraja giden yer altındaki bir tünele doğru yönlendiriyorlar. İki saatlik bir yürüyüş mesafesi. Marianna Pius her gün kendisi ve on kişilik ailesi için içme suyu almak üzere buraya geliyor. Bu duruma oldukça öfkeli.
Zamani maji yote yalikuwa napitia hapa, na wakati ile kitalu imekuja kwanza ya mbele ikapungua kambulu, inakuwa nakuja kidogo kidogo tu.
Eskiden burada tüm nehir su yolu boyunca akıyordu. Daha sonra ilk baraj yapıldı ve su küçük bir akarsuya dönüştü. İkinci baraj yapıldığında ise tamamen kayboldu.
Wakati ile kitalu imekuja kafungiwa, sasa maji hapo inaanza kuisha.
Gölgede otuz üç derece. Bu dayanılmaz sıcaklığı ancak su hafifletebiliyor. Bölge halkı burada serinliyor, yıkanıyor, içme suyu alıyor. Su neredeyse ılık, mikroplar için uygun bir ortam.
Iko ugonjwa ya tumbo, na ukienda hospitali unaambiwa iko na mimba, na ukiuliza na hiyo ugonjwa inaletangwa ni nini, unaambiwa ni maji.
Mide problemleri yaşıyoruz. Hastanede bunun sudaki amiplerden ve suyun diğer yan etkilerinden kaynaklandığını söylediler.
Ndio tunaona iko na shida ya maji, na sababu sina mahali ingi tunaweza sota, ndio tunasota hivyo tu, tunangojea.
Ama başka bir seçeneğim yok. Buradaki tek su kaynağı olduğundan bunu kullanmak zorundayız.
Lydia Olaka buraya ilk kez gelmiş. Bir bilim kadını olan Olaka, Nairobi Üniversitesi'ndeki WiseUp projesi için çalışıyor. Projenin amacı sudan yararlananlar arasındaki ihtilafı ortadan kaldırmak. Elindeki verilerle bu az miktardaki suyun mümkün olan en verimli biçimde kullanılması hedefleniyor.
Water is life. There are two issues of just the quantity of water, so either a lot or too little, and then the other thing is the quality issues that we have either water that is of very poor quality and water that is of good quality.
Su hayat demek. Burada başlıca iki problem var. Birincisi su miktarı, ikincisi ise suyun kalitesi. Kenya'da karşılaşılan nerede olduğunuza bağlı olarak bu iki aşırı örnekten biri.
So these are the two extremes within Kenya, just depends on where you are.
Suyun olmadığı yerde ihtilaflar patlak veriyor. Geçmişte suyun akış yönünde otlak ve su için yaşanan çatışmalarda ölenler dahi olmuş. Bazı yerlilere göre başlıca problem iklim değişikliği. Kimilerine göre ise nehir üzerine kurulan beş baraj. Kenya'daki elektriğin neredeyse yarısı burada üretiliyor. Bu yüzden bu barajlar ülkenin endüstriyel gelişimi için elzem kabul ediliyor. Elektrik firması ise araştırma projesiyle ortak çalışmaya sıcak bakmıyor. Ancak bilim insanları yine de bunu başarmaya kararlı.
The electricity Company is very important because one of the components of WISEUP is actually looking at the built infrastructure and looking at the effect of the dams on the river.
Elektrik firması projemiz için oldukça önemli çünkü kurulan altyapının Tana'yı nasıl etkilediğini de araştırıyoruz. Firmanın kararları barajlar yoluyla nehrin doğal akışını büyük ölçüde etkilediğinden proje için çok önemli.
And this is one of the big components because it really, their decisions will affect the natural, uh, flow of the river and everything.
iki bin on altıya kadar tüm vergilerin değerlendirilmesi bekleniyor. O zamana kadarsa proje oldukça ağır ilerleyecek. İkili yapılanmalar, bürokrasi ve keskin bir hiyerarşi, proje ortaklarıyla iletişimi güçleştiren engellerden bazıları ve her ortağın farklı çıkarları bulunuyor.
So really, WISEUP is important in trying to look at all the water demands within the catchment and really the distribution to have, uh, the environmental needs, the needs of the people, and also the development of the country.
WISEUP projesi havzadaki su ihtiyacına ve dağılımına, insanların ihtiyaçlarına ve ülkenin endüstriyel gelişimine genel bir bakış sağladığı için önemli.
Tana'nın idaresi oldukça karmaşık, ekosistemi de öyle. Olaka tüm bunları tam olarak anlamak için nehir kollarına gidiyor. Bölge halkının ilgisi ise araştırmacının şu ana dek gördüğünden oldukça farklı. Halk nehri endüstriyel amaçlı kullanmak istemiyor. Bölge sakinleri doğanın korunmasından yana.
This one, this is the
Say this is one of the best.
this one of the best. It gives a shade, a big shade to cover the the, the river.
Bu bitkiler nehri örten büyük bir gölge sağlıyorlar ve aynı zamanda toprağı erozyondan koruyorlar.
It also gives uh, no no soil erosion because of the roots. Yeah, it protects the erosion. Yeah.
Birkaç yıldır nehre ağaçlar dikiliyor. Bu hükümet tarafından desteklenen uzun soluklu bir proje. Ağaçların gölgesinin suyu buharlaşmaktan korunması amaçlanıyor.
Five, ten years to, from now, this river had completely dried.
beş on yıl kadar önce dere tam anlamıyla kurumuştu.
Completely, there was no flow at all.
Tamamen.
But you can see the water is now flowing.
Burada hiçbir şey yoktu.
We are proud of that because as leaders, we can see what we have done.
Ama şimdi gördüğünüz gibi su yeniden akıyor. Bundan gerçekten çok gururluyuz.
And also people are appreciating us. So we are very much proud.
Yerliler bilgilerini araştırmacıya aktarıyorlar. Projeye oldukça ilgi gösteriyorlar. Çünkü nehirdeki ağaçlandırmadan herkesin kazanımı oluyor.
This is the dream.
Nehrin buradaki gibi berrak ve temiz olması hayalimiz.
<laughs> To have it clean, clear, like what we have seen here.
Aşağıdaki akışla karşılaştırırsanız suyun oraya doğru akarken birçok şeyi sürüklediğini görebilirsiniz.
And if you compare this to what we are seeing downstream, you actually see that it collects a ton of things as it goes down. So we hope that all the stakeholders who are involved in this process can really see the, eff-, the benefits of reclaiming a river, and this will produce clean water.
Tüm hissedarların nehrin değerlendirilmesinden elde edeceği kazanımları görmesini umuyoruz. Buna temiz su da dahil.
Mariana Pius için bu şimdilik yalnızca bir rüya. Kuru dönemler henüz yeni başlamış. Barajdaki hidroelektrik santralinden yararlanmıyor, elektriği de yok. Günlük kullanım için temiz suyu olsaydı, bütün bunların onun için önemsiz olabileceğini söylüyor.